Tanrısız bir evrende yaşamak. Bu yalnızca bir inançsızlık hali midir? Yoksa insanın kendi özüyle yüzleştiği en radikal özgürlük mü? Modern çağın en yakıcı sorularından biriyle başlıyoruz. Ateizm insanı özgürleştirir mi? Yoksa anlamsızlığa mı sürükler? Bu video, ateizmin felsefi temellerini varoluşçuluk üzerinden inceleyerek, inançsızlığın yalnızca bir yokluk değil, aynı zamanda bir oluş, yüzleşme ve yaratım süreci olduğunu ortaya koyacak. Jean-Paul Sartre'ın meşhur eseri Varlık ve Hiçlik'te dile getirdiği gibi, İnsan kendisini var ettikten sonra ne olduğunu tanımlar. İşte tam da bu noktada ateizmin varoluşçulukla kesişimi, insanın Tanrı'nın yokluğunda özgürlükle lanetlenmiş olduğunu iddia eden düşünsel bir kırılmaya dönüşür. Peki, bu özgürlük gerçekten bir lütuf mu, yoksa bir yük mü? Friedrich Nietzsche böyle buyurdu Zerdüşt'te Tanrı'nın ölümünü ilan ettiğinde, yalnızca dini değil, aynı zamanda insanın üzerine yıkılan bir sorumluluğu da işaret etti. Tanrı öldü ve onu biz öldürdük. Bu söz yalnızca bir provokasyon değil, anlamın merkezsizleştiği bir dünyada insanın yeni bir ahlak, yeni bir kimlik, hatta yeni bir evren inşa etme çağrısıdır. Bugün Albert Camus'un absürt kavramı, Simone de Beauvoir'ın etik özgürlüğü, hatta Heidegger'in fırlatılmışlık fikri üzerinden, ateizmin yalnızca Tanrı'nın yokluğu değil, kendiliğin doğuşu olduğunu göreceğiz. Bu video bir cevap değil, bu video bir çağrı, bir düşünsel devrime davet. Tanrı sustuğunda başlar asıl konuşma. Çünkü o sessizlikte yankılanan artık vahiy değil, insanın kendi iç sesi olur. Ve bu ses ilk kez bir emir değil, bir sorumluluk taşır. Friedrich Nietzsche, böyle buyurdu Zerdüşt adlı eserinde, Tanrı'nın ölümünü duyururken yalnızca dini bir inancı yıkmıyordu. O, aynı zamanda insanın sırtına yüklenen geleneksel anlam dünyasını paramparça ediyordu. Tanrı'nın ölümüyle birlikte artık dışarıdan gelen ahlak yasaları, ezeli hakikatler, ilahi planlar çöker. Ve insan ilk kez kendi içinde bir yön aramak zorunda kalır. Tanrı öldü ve onu biz öldürdük. Bu söz bir boşluk değil, yepyeni bir alan açar. Artık anlam yukarıdan indirilmeyecek. Artık insan yeryüzünde kendi değerini kendisi inşa edecektir. Max Stirner, Benliğim ve Mülkiyetim adlı radikal eserinde bu kırılmayı en uç noktasına kadar götürür. Stirner'a göre insan yalnızca Tanrı'dan değil, devletten, toplumdan, vicdandan, hatta ahlakın kendisinden özgürleşmelidir. Kendi kendine boyun eğmeyi reddeder.
Ben kendi ölçümüm, hiçbir şey benden üstün değildir. Bu, bencilce bir kopuş değil, her türlü dayatılmış anlamın dışında otantik bir benlik yaratımıdır. Tanrı sustuysa, yerine neyin geçeceğine sen karar vermelisin. Ve bu karar, sahte bir özgürlük değil, gerçek bir varoluşu gerektirir. Ludwig Feuerbach, Hristiyanlığın Özü adlı yapıtında, Tanrı'nın aslında insanın idealleştirdiği bir yansıma olduğunu savunur. Tanrı, bir dış varlık değil, insanın kendi arzularının, korkularının ve umutlarının simgesidir. Ve o simge çöktüğünde, insan ilk kez kendisiyle baş başa kalır. Tanrı'nın yokluğu, yalnızca bir inançsızlık değil, aynı zamanda bir çağrıdır. Kendin ol, yüzleş, yarat. Çünkü artık seni yöneten yok ama seni var eden de sen olacaksın. Bu, bir boşluk değil, bir doğum anıdır. Ateizm, yalnızca Tanrı'yı reddetmek değil, kendi varoluşunu sorumlulukla kabul etmektir. Bu, içsel bir inkar değil, içsel bir inşadır. Albert Camus, Sisyphos Söyleni adlı eserinde modern insanın en derin krizine parmak basar. Gerçekten ciddi olan tek felsefi sorun vardır, intihar. Çünkü eğer yaşamın hiçbir anlamı yoksa, o zaman yaşamak bir yanılsama mıdır? Ve bu yanılsama devam etmeye değer mi? Camus'ya göre insanın bilinçle yüzleştiği ilk an, absürdün doğduğu andır. Zihin, evrende düzen ve anlam arar. Ama karşılaştığı şey, sessiz bir boşluk, ilgisiz bir doğa ve tek bir cevaba dahi sahip olmayan bir sonsuzluktur. İşte bu çatışma, insanın arayışıyla dünyanın kayıtsızlığı arasındaki uçurum, absürttür. Antik Yunan'ın lanetli karakteri Sisyphos bir cezaya mahkum edilmiştir. Her gün dev bir kayayı dağın zirvesine kadar yuvarlayacak, kaya her defasında aşağı yuvarlanacak ve her şey yeniden başlayacaktır. Camus, bu efsaneyi bir varoluş alegorisi olarak yorumlar. Hayatın tekrarlayan, amaçsız, sonuçsuz yönü Sisyphos'un kayasıdır. Ama Sisyphos'un trajedisi değil, bilinci önemlidir. Sisyphos'un mutlu olması gerekir. Çünkü Sisyphos anlamsızlığa rağmen devam eder. Çünkü artık o yük başkasının değil, onun yüküdür. Ve o yükü kabul eden artık bir mahkum değil, bir isyancıdır. Camus'un isyanı bir şiddet değil, anlamsızlığı kabul ederek yaşamayı seçmektir. Tanrı yoksa, sonsuzluk yoksa, mutlak ahlak yoksa, o halde kendi nedenimizi kendimiz yaratmalıyız. Ve bu neden her sabah uyanmak, bir kahveyi bilinçli içmek, bir bakışı anlamlı kılmak kadar basit ama devrimsel olabilir. Camus, ne dini anlamın geri çağrılmasını önerir, ne de nihilizmin karanlığına teslim olur. O, üçüncü yolu açar, kabul ve isyan. Tanrısız bir dünyada ahlakı, değerleri, mutluluğu ve özgürlüğü insan kendisi yaratır. Yaşam, anlamdan yoksun olabilir. Ama bu, onu anlamsız kılmaz. Çünkü biz varız ve var olduğumuz sürece o boşluğun içine sesimizi bırakabiliriz.
Tanrı'nın yokluğu yalnızca anlamı değil, ahlakı da tartışmaya açar. Eğer evrensel bir yasa koyucu yoksa, kim karar verir doğruya ve yanlışa? Kuralsızlık mı başlar, yoksa daha derin bir sorumluluk mu? Simone de Beauvoir, Belirsizlik Etiği adlı eserinde bu sorunun merkezine yerleşir. Varoluşçuluğun en yakıcı sorularından biri olan "Tanrı olmadan ahlak mümkün mü?" sorusuna evet der. Ama bu, evet, kolay bir cevap değildir. Çünkü o ahlakın temeli Tanrı değil, insanın özgürlüğüdür. Eğer insan özgürse, bu özgürlük yalnızca onun değildir, ötekine de uzanır. Beauvoir için özgürlük, bireysel bir tecrit değil, ilişkisel bir sorumluluktur. Senin özgürlüğün, başkasının özgürlüğünü sınırlandırdığında etik çökmez. Tam tersine, etik başlar. Tanrı'nın yokluğu, hiçbir şeyin önemli olmadığı anlamına gelmez. Aksine, her şeyin bizim seçimlerimize bağlı hale gelmesidir. Artık emir almazsın. Artık hesap günü beklemezsin. Artık sadece bir şeyi doğru bulduğun için değil, ona inandığın için yaparsın. Beauvoir'ın etiği, emir değil, ilişki merkezlidir. Sen yalnızca kendinden değil, başkasından da sorumlusun. Çünkü sen bir özneysen, karşındaki de öznedir. Ve onun özgürlüğüyle senin özgürlüğün aynı düzlemde var olur. İkinci Cins adlı devrimsel eserinde söylediği gibi, kadın doğulmaz, kadın olunur. Bu ifade yalnızca toplumsal cinsiyetin değil, etik kimliğin de inşa edildiğini gösterir. İnsan doğuştan iyi ya da kötü değildir. Tanrısal planla yönlendirilmez. Kendi seçimleriyle kim olduğunu belirler. Ve bu yüzden tanrısız bir etik yalnızca mümkündür değil, zorunludur. Ateist olmak, ahlaktan kaçmak değildir. Tam tersine, artık ne cennet vaadi vardır, ne cehennem korkusu. Geriye yalnızca başka bir insanın gözleri, senin kararlarını izleyen bir bilinç kalır. Ve bu, en saf etik zemindir. Çünkü bu zemin, yalnızca senin iradene ve sorumluluğuna dayanır. Martin Heidegger, Varlık ve Zaman adlı eseriyle felsefenin yönünü değiştirdi. Tanrı'nın sustuğu bir çağda, insan artık nereden geldiğini, kim olduğunu ve nereye gittiğini kendine sormakla baş başa kalmıştır. Ve işte bu soruların merkezinde onu yerinden oynatan bir kavram yükselir. Fırlatılmışlık. Heidegger'e göre insan dünyaya fırlatılmış bir varlıktır. Biz ne nerede doğacağımıza karar veririz, ne nasıl bir toplumda büyüyeceğimize, ne de başımıza gelecek olayları kontrol edebiliriz. Biz bu dünyaya atılırız. Kökü olmayan bir yere, anlamı belli olmayan bir yaşama, tanrısız bir evrene. Ama bu atılmışlık bir lanet değildir. Çünkü fırlatıldığın yerden kalkabilirsin. Çünkü nereye düştüğünü seçemesen de nereye gideceğini seçebilirsin. Ve bu, tanrısız bir evrende kalan son büyük özgürlüktür.
Heidegger'in varoluş anlayışı, Tanrı'nın yokluğunu bir kayıp olarak değil, bir başlangıç olarak görür. İnsan, bir plana ait değildir. Bir yazgısı yoktur. Ama bir bilinci vardır. Ve bu bilinç, onu diğer varlıklardan ayırır. Çünkü insan, var olduğunu bilen tek varlıktır. Ve bunu bilmek, her şeyin başlangıcıdır. Tanrı'nın yokluğu, ölümle olan ilişkimizi de değiştirir. Heidegger'e göre ölüm yalnızca bir son değil, varoluşun derin bir biçimidir. Ölüme doğru varlık, insanın zamanı nasıl yaşayacağını belirler. Çünkü zamanı sayan bir varlık, zamanını gerçekleştirmek zorundadır. Ve işte burada Tanrı'nın suskunluğu en gür sesine ulaşır. Anlam yoksa zamanı sen anlamlandırırsın. Tanrı yoksa sonu sen yazarsın. Kurtuluş gelmiyorsa o halde hayatı sen inşa edersin. Fırlatılmış olmak, yalnız bırakılmış olmaktır. Ama aynı zamanda her yönün mümkün olduğu bir açıklıktır. Tanrı yoksa cennet de yok. Ama cehennem de yok. Yalnızca sen varsın. Ve senin kararların, senin yönlerin, senin zamanın. Sören Kierkegaard, Yayada ve Korku ve Titreme gibi eserlerinde inancı bir sistem değil, bireysel bir sıçrayış olarak tanımlar. Ona göre Tanrı'ya ulaşmak, mantığın çizdiği yollardan geçmez. Çünkü Tanrı bilinmezdir. O halde inanç, bilmeye değil, risk almaya dayanır. Kierkegaard'ın dünyasında Tanrı bile garanti değildir. İnanç bir varlığa değil, belirsizliğe atılan adımdır. Ve işte bu yüzden inançlı olmak çoğu zaman tanrısız kalmak gibidir. İnanç, aklın son sınırında başlar. Tanrı konuşmaz. Dualara hemen cevap vermez. Kayıplarda bulunmaz. Ve bu suskunluk, Kierkegaard'a göre bir cezalandırma değil, bir sınavdır. İbrahim'in oğlunu kurban etmek üzere yola çıkarken Tanrı'dan tek kelime duymaması gibi. Tanrı'ya duyulan inanç artık mucizelerle değil, saf bir yalnızlıkla denenir. Kierkegaard için en büyük iman, hiçbir şey olmamasına rağmen sürendir. Tanrı'nın varlığı kanıtlanamaz ama yokluğu da. Ve tam da bu gri bölgede insan kendine sorar. Tanrı yoksa yine de umut edebilir miyim? Kierkegaard, Nietzsche veya Sartre gibi Tanrı'yı gömmeye çalışmaz. Ama onu da yüceltmez. Onun bakışında Tanrı kutsal bir belirsizliktir. Ve insan bu belirsizlikle yaşamak zorundadır. Ama burada ilginç olan şudur. Bu belirsizlik bazen ateizmin kendisinden daha dürüsttür. Çünkü Kierkegaard, Tanrı'ya inanmanın rahatlatıcı bir inanç değil, titreyerek yapılan bir teslimiyet olduğunu söyler.
Korku ve Titremede yazdığı gibi, İnanç, kişinin kendisiyle Tanrı arasında kurduğu tek kişilik bir ilişkidir. Bu yüzden onun inancı kalabalıkların tapınaklarında değil, boş bir odada dizlerinin üzerinde sessizce bekleyen bir insanın içinde doğar. Kierkegaard bize şunu fısıldar: Belki Tanrı yok ama bu, inancın sonu değil, başlangıcıdır. Çünkü inanç artık bir zorunluluk değil, bir tercih. Bir inanmak zorunda hali değil, inanmak istiyorum cümlesidir. Ve belki de bu cümle, Tanrı'nın sustuğu bir çağda duyulacak en güçlü sestir. Modern insan artık cennetin vaadiyle değil, hiçliğin gerçeğiyle karşı karşıya. Ve belki de ilk kez yaşamı anlamlı kılmak için dışsal bir güce değil, içsel bir karara muhtaç. Jean-Paul Sartre'ın Varlık ve Hiçlik'te söylediği gibi, insan kendini tasarlayan bir varlıktır. Tanrı yoksa insan neyse odur ve ne olursa onu kendisi yapar. Bu söz, ateizmin felsefi özünü özetler. Tanrı'nın yokluğu bir boşluk yaratmaz, bir alan yaratır. O alanı da biz doldururuz. Tanrı yoksa hiçbir emir, hiçbir kadim yasa, hiçbir kutsal metin yoktur. Ama işte tam burada en büyük sorumluluk başlar. Artık doğruyu sen seçersin. Artık yolu sen çizersin. Ve bu, Sartre'ın dediği gibi hem lütuf hem lanettir. Çünkü seçim özgürlüğü aynı zamanda her seçimin sonucunun sorumluluğu demektir. Ateizm, varoluşçulukla birleştiğinde yalnızca Tanrı'yı reddetmekle kalmaz. Tanrı'dan alınan yaratım gücünü insana verir. Artık anlam gökten inmiyor, senin ellerinde inşa ediliyor. Ahlak, dışsal bir buyruk değil, başka bir insanın gözleriyle seni sınayan bir aynadır. Özgürlük, artık kaçış değil, karar vermenin dayanılmaz yüküdür. Tanrı yoksa, bu yalnızca bir son değil, bir çağrıdır. Her şeyin dıştan verildiği, önceden yazıldığı bir yaşamdan, her şeyi içeriden kurduğun, sorumluluğun sana ait olduğu bir yaşama geçiştir. Bu yeni çağda kurtuluş dışarıdan gelmez. İçeriden başlar ve o kurtuluşun adı şudur: özgürlük. Tanrısız bir evrende yaşamak, yalnızlık değil, kendinle ilk kez baş başa kalmaktır. Bu video sana bir cevap sunmadı. Ama belki de bir cevaptan daha fazlasını verdi. Bir yön, bir dürtü, bir dürüstlük. Artık sen bilirsin. Tanrı varsa başka bir yol ama Tanrı yoksa asıl sen varsın. Şimdi sıra sende. Bu video seni düşündürdüyse, bir anlığına da olsa, evrenin sessizliğinde kendi sesini duyduysan, abone ol. Çünkü bu yolculuk burada bitmiyor. Daha çok soru, daha çok sorgulama, daha çok düşünsel devrim yolda. Yorumlarda buluşalım. Senin düşüncen ne? Tanrısız bir dünyada yaşam, bir özgürlük mü yoksa bir boşluk mu?
Bu videoyu beğen ve paylaş. Çünkü belki de bir başkasının kendine dönüş yolculuğu tam da burada başlayacak. Abone ol, sorgula, düşün, değiş.